Sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf görgü kuralları ve nezaket dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularımızla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hepinizin bir Zeki Müren nezaketinde olacağınız dersimize gelin birlikte başlayalım. Birinci sorumuza bakalım. Marketlerde ve kantinlerde neden sesimizi yükseltmeden konuşmalıyız önemlidir diyor. Şimdi baktık. Markette ve kantindesin. O be abi, ba oradan bir tasvir ele, oradan ele, oradan çevir la oğlum sen ne aldın gibi böyle ortanın fırlama çocuğu gibi dolanırsan ne yaparsın? Milleti rahatsız edersin. Bundan dolayı burada diğer, diğer müşterileri, müşterileri ve çalışanları rahatsız, rahatsız etmemek. Amacımız budur çünkü önemlidir. Ve daha sonra gürültü kirliliği. Gürültü kirliliği. Kulağımız hepimiz için lazım. Herkesin böyle bağırdığı böyle bir ses olduğunu düşünsenize ne olacak? Hepinizin başı ağrıyacak, kulağımız ağrıyacak. Ve bu da bir saygısızlık olmaması için yapılması gereken kurallardır. İkinci sorumuza geldik. Bir tiyatro gösterisi sırasında <laughs> uygun olmayan davranışları gözlemlediğimizde nasıl tepki vermelisiniz? Herhalde Recep İvedik iki miydi üç müydü hatırlamıyorum da böyle bir sinema sahnesine gidiyordu da orada <laughs> mısır patlağını alıp yiyordu da şey yapıyordu. Anam diye böyle bir bağırıyordu, biliyor musunuz? Ha işte o sahne gözünüzün önüne gelsin. Orası tiyatro arkadaşlar. Tiyatroda mısır patlağı yiyemezsiniz. Ses çıkaramazsınız. Şimdi böyle bir davranış gördüğünüzde sakin bir şekilde uyarıda bulunmanız lazım. Sakin uyarıda bulun. Yani de ki beyefendi kusura bakmayın, hanımefendi kusura bakmayın, biraz daha sessiz olabilir misiniz, rahatsız oluyorum şeklinde uyarıda bulunabilirsin. Ha baktın daha diyor böyle löpütü löpütü konuşuyor. O zaman arkadaşlar görevliye bildirin. Deyin ki beyefendi bizi çok rahatsız ediyor, ilgilenebilir misiniz deyin, onu hemen çıkarsınlar. Daha sonra aslında en önemlisi kendimize bakmak. Asıl önemli olan nokta kendimizi ilgilendirmek. Bir kütüphane ziyareti sırasında nasıl davranmalıyız? Gene Recep İvedik sahnesinden. Orada nasıl davranmamamız gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Burada nasıl davranacağımızı. Kütüphanede arkadaşlar sessiz olmalıyız. Birinci kural sessiz. Hani hemşire yapıyor ya, onun gibi sessiz. Kitaplara Kitaplara, oradaki kitaplar hani emanet ya, özen göstermeliyiz. Özen göster. Yani sağını soluna fışt fışt diye böyle parçalama. Çünkü oraya emanet. Senden sonra gelen de kullanacak. Yemek yememeliyiz. Zaten ölmezsiniz yemek yemezseniz. Telefon ve bilgisayarınız varsa telefonu sessize almalısınız. Bunlar da yapmanız gereken kurallardır. Komşumuzla karşılaştığımızda hangi nezaket ifadelerini kullanırsınız? Sabah karşılaştınız, ne dersiniz? Günaydın ya da selamın aleyküm dersin. Yani selam vermek asıl önemli olan nokta. Ya işte Ahmet amca nasılsın ya, ben mesela hep komşularımla karşılaştım. Ahmet amca nasılsın, ne var ne yok filan diye ben sorarım. Selamını verdin. Sonra hal hatır soracaksın. Hal hatır sor. E, sonra arkadaşlar yardımın yardım edeceğim edeceğim bir şey var mı? Bunu da sormanız lazım. Bir markette sıra beklerken nasıl davranmalıyız? Arkadaşlar öncelikli olarak sabırlı davranmalıyız. Çünkü karşıda çalışanlar da oradaki alışveriş yapanlar da sizin bizim gibi insandır. Şunu ver, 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 nezaket kurallarıyla. Verebilir misiniz? Teşekkür ederim. İstemiyorum gibi kendinizi bildirin. Bir de arkadaşlar önümüzdekine, önümüzdekine çok yaklaşmayacaksın. Çok yaklaşma. Böyle hani e, kafanı döndürürsün de kulağın dibinde bir adam belirir ya, işte onun kafaya böyle çarpasın gelir. Ha işte şimdi ben size nasıl davranmanız gerektiğini bir de nasıl davranmamanız gerektiğini de anlatıyorum arkadaşlar. Ha, onun gibi yapmayacaksınız. Acelesi olan varsa sıra vermeniz lazım. Acelesi olana sıra ver. Sıranı ver. Bunlar da davranışı nasıl yapmanız gerektiğini gösterir. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Sinema salonunda film izlerken başkalarının film deneyimini bozabilecek davranışlar nelerdir? Mesela telefonun çalması. Değil mi? Bozar. Yüksek sesle konuşmak. Yüksek sesle konuşmak. Bozar. Aslında ana temel kural bu derste arkadaşlar başkasını rahatsız etmeyeceksin arkadaş. Bu kadar. Ses çıkarmayacaksın. Böyle mısır patlayıp har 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 böyle şey gibi olmayacak tabii ki de. Okulda arkadaşlarımıza karşı hangi nezaket ifadelerini kullanırız demiş. Arkadaşlar kullanmanız gereken aslında üç tane nezaket kuralı vardır. Bunlardan biri selamlaşma. İkincisi yardımlaşma. Üçüncüsü de nedir biliyor musunuz? Teşekkür etme.
Tabii bunlar üç ana başlıktır. Siz daha fazla başlık ekleyebilirsiniz. Son sorumuza da geldik arkadaşlar. sekizinci sorumuza bakalım. Sportif etkinliklerde rakibe nasıl davranılmalıdır? Hangi nezaket ifadeleri kullanılmalıdır? Öncelikli olarak arkadaşlar maç önü ve sonu tokalaşma. Bu kesinlikle önemli. Rakibi tebrik etme. Rakibi tebrik etme. Yani tebrik etme, başarılar dileme. Başarılar dileme de yine nezaket kuralıdır. Bir de arkadaşlar yenen takımı tebrik etme, yenilen takıma, yenilen takıma teselli etme. Bunlar da sportif etkinliklerde yapmamız gereken kurallardandır. Ha şunu diyebilirsiniz. Hocam koca koca adamlar son dönemde işte futbol izliyoruz, ligde bakıyoruz. Hiçbiri bu nezaket kurallarını yapmıyor. Çok haklısınız arkadaşlar. Koca koca adamlar, milyonluk adamlar, milyon kişiye hitap eden adamlar bu kuralları yapmıyorlar. Onlar onların ayıbıdır. Yarın onların yerini siz alacaksınız. İşte siz dünyadaki o değişim adımını atacak güzel insanlarsınız. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, kocaman kocaman, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.